If you break the other mind, it gets really easy. Some minds are really hard to beat, though.
Bir yıl boyunca beklediğimiz zaman geldi çattı. The International ana etkinliği yarın başlıyor. 3 gün süren grup aşamalarında elenen takımlar belirlendi. Şimdi ise dünyanın en iyi Dota takımları 5 gün sürecek olan ana etkinlikte rekabet etmeye başlayacak. Turnuvayı favori olarak gösterilen takımlar mı alacak? İkinci kez şampiyonluk kalkanına ismini yazdıracak bir takım olacak mı? E-spor tarihindeki en yüksek ödüle sahip International kalkanı hangi bölgeye gidecek? Çin, Kuzey Amerika, Avrupa? Bu soruların cevabını hep birlikte 5 gün sonra öğreneceğiz. The Enter Life Gaming olarak sizlere bu seneki TI heyecanından önce geçen seneki TI'nin en akılda kalan anlarını derledik. Bu anlardan bazıları oyuncuların akıl dolu hamleleriyle bizleri şaşırtırken bazıları da bizi heyecandan dolup taşırmıştı. Kıyasıya mücadele, oyuncular ve takımlar arasındaki rekabet ve muhteşem finaliyle TI8, Dota oyuncularının gözlerinde en iyi TI'lerden birine yerleşmişti. İşte geçen seneki The International'dan yani TI8'ten aklımıza kazınan o anlar.
Team Liquid EG Grup maçı.
Her ne kadar Team Liquid bu maçta çok üstün olsa da bu yaptıkları yem hareketi ve karşı tarafın bu yemi yutması bütün izleyicileri büyülemişti. Team Liquid geri çekilme numarası yaparken tam burada Mind Control bütün karşı takımın önünde ışınlanmaya başlamıştı.
Set up to do everything that he just did, and it's so beautiful to watch.
Oh, they're going to find one. Will they, though? Mind Control.
Bu yemi yutan EG oyuncuları ışınlanan oyuncuya saldırmaya başlamışlardı. Tabi bilmedikleri şey Mind Control'ün takım arkadaşlarının hemen arkasında olduklarıydı. Sonuç olarak Liquid'in yemi işe yaramış ve bu sayede oyunu bitirebilmişlerdi. Biz de hayretle izlemiştik.
OG PSG LGD maçı. Büyük final.
Büyük finalde OG, LGD'ye karşı 2-1 gerideydi. Kıyasıya geçen 3. maçta Ceb'in X ile attığı kol ile bütün karşı takımı tankladı ve belki de oyundaki en kritik fight'ı kazandırdı.
But they're falling low, LGD. That's Somnus dead for 2 minutes. They get Topson. Topson dead for 2 minutes. Only Ana. Ana. Can he do it here? He's at half health. Seb gets the call. He The call of his lifetime! As three dead now on LGD, no buyback.
N0tail, Crit ve Fly draması.
OG kaptanı N0tail'in Fly ve Crit ile eskiye dayanan dostlukları vardı. Eskiden farklı takımlarda takım arkadaşı olan bu üçlüden özellikle Fly ve N0tail'in arası çok iyiydi. Bu da Dota topluluğu tarafından biliniyordu.
There's nothing wrong with my hair. Be careful. I might gash you.
Fakat Fly'ın TI8 başlamasına kısa bir süre kala OG'den ayrılıp Crit'in bulunduğu takıma gitmesi N0tail'i bir hayli bozdu. Sonrasında TI8'te bu atışmalar da çok net bir şekilde görünmüştü. N0tail'in bakışları ve Crit'in N0tail'e omuz atması. Bu olaylar OG-EG maçlarının izleyiciler tarafından daha rekabetçi olmasına yol açmıştı ve TI'yi daha da heyecanlı bir hale getirmişti.
OG PSG LGD maçı. Büyük final.
Yine final maçının 3. oyununda akıl almaz bir an yaşanmıştı. Bu anı çoğu izleyici maç sırasında fark edemedi. Aina 4 oyuncu tarafından pusuya düşürüldüğünde buyback için yeterli gold'u yoktu. Eğer bu anda ölse ve buyback atamasa büyük ihtimalle 11 milyon dolar Çinli takıma gidecekti. Fakat Aina tam o anda çok hızlı düşünerek yakındaki gizli dükkana yürümüş ve Ring of Aquila eşyasını satarak yeterli buyback parasını çıkarmıştı. İleriki dakikalarda ise buyback atıp yeniden canlanarak fight'a katılmış ve LGD'yi püskürtmüştü.
He's in with the call. He has the control onto the Morphing Somnus. Now being chased by Topson. Clicks in with the cold snap. The PL Army's on top of it. They get Somnus too.
Bu çok küçük detay OG'nin kaybetmemesini sağlamıştı. Bugün bile düşününce inanılmaz bir olay.
OpenAI Pain Gaming Show maçı.
TI8'te Dota'yı aşan gelişmeler de yaşanmıştı. Bir yapay zeka geliştirmecisi olan OpenAI firması, Dota'da takım olarak koordine olabilen ve profesyonel oyunculara karşı iddialı olan takımlarını tanıtmışlardı. Profesyonel oyunculardan oluşan Pain Gaming ile yapay zekalı botlardan oluşan 5 kişilik takım show maçı yapmışlardı. Bu maçın en ilginç tarafı ise botların profesyonel Dota oyuncularını takımsal olarak zorlamaları ve maçın 45 dakika kadar uzun bir sürede bitmesiydi.
w33haa does manage to get the BKB initiation onto the Gyrocopter with the Blade Mail, bringing him low. He has to go back to the fountain now. HFN's really trying to get the kill with a 4-step forward. He does manage to get it.
OG PSG LGD maçı. Büyük final.
Ve evet, yine final maçı. TI8'i en iyi TI'lerden biri yapan da bu final maçı belki. Hem heyecan dolu anları hem de 5 maçlık seride her şeyin son maça kalması. Üçüncü maçın son dakikalarında tam her şey bitti denirken, LGD base kulelerini yıkarken Jerax ortaya çıkıp Echo Slam ile bütün LGD'yi dağıtmıştı.
He's got the kill. Topson is down, but ES is up. Where the Echo Slam.
Oh, there it is!
Bouncing forward. There's your slam. There's the dunk. There's the play. JerAx, the savior.
Hatta buradan takımını saldırıya geçirmiş, saniyeler içinde karşı base'e gidip maçı kazandırmıştı. Ne maçtı ama.
X-Nova, he'll go down. This is the game. LGD have nothing left. OG have done it. It goes the distance. It goes to three. OG, how many times have they reached the grand final?
OG'nin şampiyon olması.
Is exposed. As OG, the Nimbus down, the shockwave from Ceb gets themselves another.
No, he just dies.
They're onto the Ancient. OG. OG have done it.
They've done it. They have done it.
They have done it. The power of flowers and friendship have done it here, ladies and gentlemen. Your grand champions of TI8.
Pro Dota hayatında çoğunlukla koçluk yapmış offlaner. Genç bir carry. Tecrübeli bir support. Arkadaşları tarafından ihanete uğramış bir kaptan. Dota profesyonel hayatına yeni başlayan bir mid. Kabul edelim. OG'nin kazanmasını hiçbirimiz beklemiyorduk. Bunun nedenini de OG kadrosunun daha yepyeni olmasına ve oyuncuların yeterince hazırlıklı olmamalarına bağlıyorduk Dota oyuncuları olarak. Fakat bütün olumsuzluklara rağmen köklü, tecrübeli ve favori olarak gösterilen bütün takımları dize getirdiler ve TI kalkanına isimlerini yazdırdılar. Bunu yaparak oyuncular arasında TI laneti olarak bilinen döngüyü de bozmuş oldular. 7 TI'dir bir sene Doğu, bir sene Batı şampiyon olurken OG şampiyon olunca Batı iki kez şampiyon olmuş oldu ve böylece lanet de bozulmuş oldu.
OG'nin bunca olumsuzluğa rağmen zorlu bir mücadeleyle şampiyon olması, bütün TI'ları düşününce bile akıllara kazınan bir olay diyebiliriz. Genel olarak geçen seneki TI'dan aklımızda kalan anlar bunlar. Sizinkiler neler? Sizce bu TI daha iyi olacak mı? Görüş ve isteklerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Daha fazla Dota içeriği için bizi takipte kalmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.